Niyetin gücünü kullan. Son yıllarda yapılan bilimsel araştırmalar, düşüncelerimizin ve niyetlerimizin yalnızca bireysel psikolojimizi değil, çevremizdeki fiziksel gerçekliği de etkileyebildiğini ortaya koymuştur. Kuantum mekaniğinin en çarpıcı keşiflerinden biri, çift yarık deneyi ile ortaya çıkmıştır. Bu deney, gözlemcinin, bilincin, parçacıkların davranışını etkilediğini göstermiştir. Elektronlar ve fotonlar, biri onları gözlemlediğinde parçacık gibi, gözlemlenmediğinde ise dalga gibi hareket etmektedir. Bu deney, fiziksel dünyanın gözlemden bağımsız var olmadığını ve bilincin madde üzerinde etkisi olabileceğini göstermektedir. Tasavvufun, hakikati görmek için iç gözünü aç, anlayışla kuantum fiziğinin, gözlem, gerçekliği değiştirir, ilkesi arasındaki paralellik dikkat çekicidir. Kuantum mekaniği konusunda Nobel ödülü sahibi fizikçi Eugene Wigner, bilincin fiziksel evreni şekillendirdiğini ileri sürmüştür. John Wheeler ve Roger Penrose gibi ünlü fizikçiler, bilincin evrenin temel bir unsuru olabileceğini savunmuştur. Bu teori, niyetin ve düşüncenin, maddi gerçeklik üzerinde etkili olabileceğine dair bilimsel bir temel sunmaktadır. Masaru Emoto'nun su kristalleri deneyi, Japon bilim insanı Doktor Masaru Emoto, farklı niyetlerin su molekülleri üzerindeki etkisini incelemiştir. Olumlu düşünceler, sevgi, şükran ile yönlendirilen su kristalleri simetrik ve estetik olurken, olumsuz düşünceler, nefret, öfke ile yönlendirilen su kristalleri bozulmuştur. Meditasyon, zikir ve dua gibi yöntemler, beyin dalgalarını değiştirerek kişinin içsel enerjisini dengelemesini sağlar. Bu süreçte, beyin dalgalarının elektromanyetik alan oluşturduğu ve bu alanın çevreye yayılabileceği bilimsel olarak gözlemlenmiştir. Dr. Joe Dispenza, meditasyon sırasında insanların beyin dalgalarının nasıl değiştiğini ve bilinç durumlarının nasıl dönüştüğünü araştırmıştır. Bu çalışmalar, düşüncelerimizin yalnızca iç dünyamızı değil, dış dünyayı da etkileyebileceğine dair bilimsel kanıtlar sunmaktadır. Princeton Üniversitesi'nde yapılan bu araştırma, insan zihninin rastgele olayları etkileyebildiğini göstermiştir. Çalışmalar, bilinçli niyetin maddeyle etkileşime geçebileceğini ortaya koymuştur. Global Consciousness Project, 11 Eylül 2001 saldırıları, Prenses Diana'nın ölümü gibi küresel olaylar sırasında, dünya çapındaki rastgele sayı üreteçlerinde anormal değişimler gözlemlenmiştir. Bu durum, kolektif bilincin fiziksel sistemler üzerinde etkili olabileceğini düşündürmektedir. Tasavvufta ve Doğu mistisizminde, niyetin ve düşüncenin gücü binlerce yıldır vurgulanmaktadır. Mevlani, ne düşünüyorsan, osun. İbnül Arabi, insan, niyetiyle alemleri yaratır. Yunus Emre, gönlünde ne varsa, kaderin odur.
Bu sözler, modern bilimin keşfettiği bilinç-madde etkileşimi ile örtüşmektedir. Meditasyon ve tefekkür, beyin frekanslarını dengeleyerek zihni sakinleştirir ve farkındalığı artırır. Olumlu niyetler ve dualar, düşüncelerimizi yönlendirmek için niyet belirlemek, enerji alanımızı değiştirir. Fiziksel hareket ve nefes teknikleri, vücut enerjisini açığa çıkarır, frekansı yükseltir. Şükretmek, olumlu duygular, kalbin elektromanyetik alanını güçlendirir. Evrensel etik değerlere uygun yaşamak, pozitif niyet ve eylemler, kolektif enerjiye katkı sağlar. Artık bilim de tasavvuf ve doğu öğretilerinin binlerce yıldır söylediğini doğruluyor, düşüncelerimiz yalnızca iç dünyamızı değil, fiziksel dünyayı da etkileyebilir. Her niyet, tıpkı evrene fırlatılan bir ok gibidir. Eğer sevgi, şefkat ve huzur yayarsan, bunlar sana geri döner. Eğer öfke, korku ve şüphe içinde yaşarsan, enerjin seni ve çevreni aşağı çeker. Unutma. Sen düşündüğün şeysin. İçindeki enerjiyi keşfet, onu bilinçli yönlendir ve gerçekliğini kendin inşa et. Bu ve benzeri videoların daha fazla insanlara ulaşabilmesi için lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız.